hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce, yorumlara, amin yazıp videoyu beğenerek, hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Ez Zilzal Suresi. 1 ile 8 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 99 Ez Zilzal. Deprem demek olan, Zilzal, surenin ilk ayetinde geçer. Nisa suresinden sonra Medine'de inmiştir, 8, 8 ayettir. Kıyametin kopmasından, insanların yeniden dirilip hesap vermelerinden, herkesin iyi ya da kötü ettiğini bulacağından bahseder. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Yerküre kendine has sarsıntısıyla sallandığı. 2. Toprak ağırlıklarını dışarı çıkardığı. 3 ve insan, ne oluyor buna? Dediği vakit, dördüncü, işte o gün, yer, haberlerini anlatır. Beşinci, Rabbinin ona bildirmesiyle. Altıncı, o gün insanlar amellerini görmeleri, karşılığını almaları, için darmadağınık geri dönüp gelirler. Yedinci, kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Sekizinci, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederim. 99 Ez Zilzal. Deprem demek olan, Zilzal, surenin ilk ayetinde geçer. Nisa suresinden sonra Medine'de inmiştir. 8, 8 ayettir. Kıyametin kopmasından, insanların yeniden dirilip hesap vermelerinden, herkesin iyi ya da kötü ettiğini bulacağından bahseder. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci, yer küre kendine has sarsıntısıyla sallandığı, ikinci, toprak ağırlıklarını dışarı çıkardığı, üçüncü, ve insan, ne oluyor buna, dediği vakit, dördüncü, işte o gün, yer, haberlerini anlatır, beşinci, Rabbinin ona bildirmesiyle, altıncı, o gün insanlar amellerini görmeleri, karşılığını almaları için darmadağınık geri dönüp gelirler. 7. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. 8. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Amin.